Yeni videodan yine merhaba. Geleneksel Ramazan ayına özel dev, mega, ultra lüks pideden tost yapıyoruz. Pidemiz burada. Malzemelerimize geçiyoruz hemen. Malzemelerimize geçmeden önce abone olalım, like atalım, yorum yapalım. Evet, malzemelerimize geçiyoruz. Tereyağı, bunun hepsini kullanmayacağız. Sucuk, salça, kaşar, salam, peynir, yumurta ve mayonez, ketçap. Bir önceki videoya bu bir göndermeydi. Bir önceki videoda ketçaba mayonez, mayoneze ketçap demişiz yani. Neyse, devam. Şimdi ilk olarak pidemizi kesiyoruz. Muhteşem ötesi bir çalışma. Şimdi pidemizi güzel bir şekilde ayırdık ikiye. Önceden ısıtılmış fırınımıza pidemizin
Fırını. <laughs> Tamam. Fırınımıza.
tost makinemize bu <laughs> devam etmeye bozuyor. Fark etmediydim ben öyle dediğini. Neyse. Tost makinemize pidemizin alt kısmını, susamsız olan kısmını koyuyoruz. Pidemizi tost makinemizde ısıtıyoruz.
Of.
Ve ateş gibi dumanı görelim. Dumanımız mükemmel. Evet. Geçen videomuzda halis mulis köy tereyağı kullanmıştık. Bu sefer maalesef market tereyağı kullanıyoruz. Çünkü köy tereyağısını bulamadık. Allah. Evet. Mühtelif yerlerine uygun miktarda tereyağı koyuyoruz. Koyduk. Sonrasında hafif kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Açıyoruz. Ve sucuklarımızı yerleştiriyoruz. Ve tekrar kapatıyoruz. Ve bastırıyoruz. Evet, sucuklarımızın piştiğini düşünerekten açıyoruz ve mükemmel bir görüntü. Olay buradadır. Hemen bunu bir tur daha kapatıyoruz. Bu esnada ne yapıyoruz? Kaşarlarımızı alıyoruz. Böyle ince ince doğranmış olsun ki kolay erisin. Hemen sıcak pidemizin üstüne yayıyoruz.
Evet. Tost makinemizi ikinci kademeye alıp kapatıyoruz. Üstüne değmeyecek şekilde erisin diye. Evet. Hafif bir sıcaklıkla inceden erittik. Çünkü üstüne zaten sıcak şeyleri koyacağımız için sıkıntı olmayacak. Peynirlerimizi alıyoruz hemen. Şöyle dağıtıyoruz. Salamlarımızı yerleştiriyoruz. Biraz bol malzeme oldu bu. Öksüz doyuran diyebiliriz. Evet. Yine ikinci kademeyi alıp kapatıyoruz. Sonrasında hemen bir başka tezgaha geçerek yumurtamızı pişireceğiz ve ekleyeceğiz. Yumurtayı burada da pişirebilirdik ama teknik bir aksaklık yaşanmaması için, can sağlığımız için buraya geçiyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Kameraman arkadaşım Şehriban Erbaş'ın yardımıyla atıyoruz. Evet, yumurtamızı döküyoruz. Ateşimizi fulluyoruz. Yumurtamız hazır. Tost makinemize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kaşarlarımız muhteşem bir şekilde erimiş. Şöyle altına bakalım. Görüyorsunuz. Harika görünüyor. Şimdi gelelim en güzel işe. Şöyle bir iki sallıyoruz. Tavayla ilişiğini kesiyoruz yumurtamızın. Şöyle göstereyim. İşte bu. Görüyorsunuz. Tertemiz. Son malzemelerimizi ekliyoruz. Bu tamam. Şimdi pidemizin diğer kısmına hafifçe, çok değil, tadı gelecek kadar bir salça sürüyoruz. Yeterli. Ve mükemmel tostumuzun üstünü kapatıyoruz ve hafif birazcık daha tereyağıyla
Benim kolesterol.
kalp hastalıklarına birebir. Evet. Şunu da koyalım. Şöyle.
Ve sıkıştırdık. İşte olay budur hocam. Görüyorsunuz yağı 10 numara. Ve ters çeviriyoruz. Çok riskli bir hareket.
Elin tut.
İşte bu. Görüyorsunuz. Evet, buramız hazır. Bir daha basıyoruz. Evet, olay budur. Bol malzemos, Ramazan ayına özel dev mega pide tostumuz hazır. Ve şimdi sunumumuza geçiyoruz. Dilimliyoruz. Şöyle yapalım önce. Evet, çıtırtısı sizlere kadar gelmiştir diye düşünüyorum. Hemen bir de böyle bir dilimliyoruz. Ve sunumumuz hazır. Şöyle göstereyim. Mükemmel. Evet, şimdi tadım aşamasına geçiyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Yaklaş. Bir sanat eseri. Bir kere daha ısıracağım vallahi, mükemmel. Harika olmuş. Müthiş olmuş. Efsane olmuş. Vallahi denemek isteyenler için bir tavsiyedir. Ramazan ayına özel klasikleşen kanalımızın sembolik videolarından biri oldu artık bu. Lezzeti sizlere kadar gelmiştir diye düşünüyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi ve aşağı yorum yazmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar, iyi iftarlar, iyi sahurlar. Görüşmek üzere.